Evet, Doğu cephesi çocuklar, hemen bakalım. Doğu cephesi Kazım Karabekir'in komutasında Ermenilerle savaşılmış dedik. Savaşta Ermeniler yenilmiştir. Ermenistan barış istemiş. Gümrü Barış Anlaşması yapılmış. Bu anlaşma meclisimizin, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kazandığı ilk askeri ve siyasi başarı olarak tarihe geçmiştir çocuklar. Güney cephesinde Fransızlara ve Ermenilere karşı mücadele edilmiş. Yapılan mücadelelerde Fransızlar yenilmiş. Fransızlarla Ankara Anlaşması yapılmıştır çocuklar. Evet, Fransızlarla Ankara Anlaşması. Evet, böylelikle Fransızlar topraklarımızdan çekilmiştir. Batı cephesi çocuklar bakın biraz önemli bu. Bu kısım daha da önemli. Neden? Çünkü asıl yükümüzü, asıl savaşımızı Batı cephesinde yaptık çocuklar. Batı cephesinde Yunanlılar ve onların arka tarafında İngilizler destekledi. İngilizler çocuklar, İngilizler destekledi Yunanlıları. Evet, ne yapmışız? Birinci İnönü Savaşı, İkinci İnönü Savaşı, Kütahya Eskişehir Savaşları, Sakarya Savaşı ve Başkomutanlık Meydan Muharebesi. Evet, şöyle bir bakalım çocuklar. Hızlı bir şekilde. Birinci İnönü Savaşı. Yunanlılar yenilmiştir. Düzenli ordunun ilk başarıdır çocuklar. Düzenli ordu dediğimiz askeri birliğimizin çocuklar ilk başarısıdır. Sovyet Rusya ile Moskova Anlaşması yapmışız bu savaş sonunda. Bakın yavaş yavaş ülkeler bizleri tanımaya başlamışlar. İkinci İnönü Savaşı. Bu savaşta da yine Yunanlar yenilmiş. İtalyanlar Anadolu'dan çekilmeye başlamış. Bakın İtalyanlarla savaşmadan Anadolu'dan çekilmeye başlamışlar. Ama bu bir tek hatamız var. 12 ada. Ege Denizi'ndeki adaları İtalyanlardan alamamışız. Bu hala içimizde yaradır çocuklar. Kütahya Eskişehir Savaşları. Ordumuz bu savaşta yenilmiştir. Evet bakın ordumuz yenildi. O yüzden de çocuklar biraz geri çekilmek zorunda kaldık. Bir ordumuzun ihtiyaçları için, ordumuzda birçok ihtiyaçlar var. Nasıl karşılanacak? Halk için ulusal vergi adı altında bir emirler yayınlanmış. Tekalifi milliye ve halktan her şeyin yarısı istenmeye çalışılmış çocuklar. Neden? Çünkü ordumuzla ayakta kalacağız. Ordumuzla düşmanı yeneceğiz. Bu nedenle biraz halkımıza fazla destek sağlanması adına böyle bir vergi sistemi konulmuştur o dönem için çocuklar. Asker ve silah bakımından çok üstün olan Yunanlılar, evet, bu savaşta yenilmiştir çocuklar. Başarımızdan dolayı Mustafa Kemal Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından Gazi unvanı ve Maraşallik rütbesi, bakın Mustafa Kemal'e Sakarya Savaşı'ndan sonra Gazi unvanı ve Maraşallik rütbesi verilmiştir çocuklar. Evet, savaşlar bitti mi?
Bitmedi. Bu savaşın hemen devamında çocuklar Ermenistan, Gürcistan, Azerbaycan ve Kars Anlaşması imzalanmış çocuklar. Bugünkü doğu sınırımız bu anlaşmalarla imzalanan anlaşmalarla çizilmiş oldu. Savaş sonunda Fransa ile tekrar Ankara Anlaşması yaptık diyoruz. Bakın çocuklar, bu anlaşmayla misak-ı milli sınırlarını tanıyan ilk Avrupa devleti Fransa olmuştur. Fransa artık Türkiye ile savaşmayacağını ilan etmiş oluyor. Evet, savaşlar bitti mi? Hayır çocuklar. Evet, Başkomutanlık Meydan Muharebesi. Artık Mustafa Kemal hem Sakarya Savaşı'nda hem de bu savaşta başkomutan olarak ordunun başında. Büyük Taarruz ve Başkomutanlık Meydan Muharebesi. Ordumuz da zaferle çıkmış. Yunanlar kesin bir şekilde yenilgiye uğratılmıştır. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kazandığı bu savaşlardan sonra sıra sıra İstanbul, Boğazlar ve Doğu Trakya'nın kurtarılmasına gelmiştir. Ancak Türklerin bir savaşı göze alamayan İngilizler ateşkes ve barış istemişler. İngilizler ateşkes ve barış istemişler. Bunun sonucu olarak da Mudanya'da, evet, Bursa'nın ilçesi Mudanya'da Barış Anlaşması imzalanarak savaş durumu sona ermiştir. Bu anlaşma ile İstanbul ve Boğazlar savaş yapılmadan kurtarılmıştır. Bu anlaşmanın önemi nedir çocuklar? Askeri başarı, siyasi başarıya dönüşmüştür. Osmanlı Devleti artık hukuken yok olmuştur. Neden? Artık bütün anlaşmalar, bütün savaşlar Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından yapılmaktadır çocuklar. Evet, artık İngilizler de savaşmayacağını, başaramayacağını anladıktan sonra anlaşma imzalanmış. Mudanya Ateşkes Anlaşması en sonunda gelmiş artık Lozan Barış Anlaşması'na sıra. Çocuklar, işgalci devletlerin de barış istemeleri İsviçre'nin Lozan şehrinde yapıldı. 24 Temmuz 1923'te Lozan Barış Anlaşması imzalandı çocuklar. Bu anlaşma ile İtilaf Devletleri Osmanlı Devleti'nin hukuken sona erdiğini kabul edip yeni Türk Devleti'nin kurulduğunu ve tanındığını ilan etmiş oldular. Evet, bu savaştan, bu barış anlaşmasından sonra da artık 29 Ekim 1923'te Mustafa Kemal Cumhuriyeti ilan etmiş ve ilk Cumhurbaşkanımız seçilmiştir çocuklar. Milli mücadelemiz sadece savaşlarda askerlerin başarısıyla mı kazanılmış? Hayır çocuklar. Milli mücadelede yıllarca milletimiz genç, ihtiyar, kadın, erkek demeden bağımsızlık mücadelesi verdi.
Bu mücadelede kadınlarımız da en önemli işler yaptılar diyor çocuklar. Bakın buradaki resimde mermi üreten, cephane üreten kadınlarımızı görüyorsunuz çocuklar. Türk kadını cephe gerisinde gösterdiği fedakarlıklarla vatan sevgisinin, özgürlüğün bir insan için ne kadar değerli olduğunu tüm dünyaya ve bugünkü nesillere ispatladı çocuklar. Evet, kadınlar için düzenlenen mitinglere, savaşa asker, öğretmen, hemşire, hasta bakıcı, çamaşırcı olarak katıldılar. Bakın mitingler düzenlediler. Asker olarak da katıldılar, öğretmen olarak da katıldılar. Bu mücadelemize her konuda destek olan, bizimle beraber, erkeklerle hep beraber savaşan kadınlarımız ülkemizin kurtarılmasında çok büyük pay sahibi olmuşlardır çocuklar. Milli mücadelede adına yakışır şekilde milleti oluşturan genç, yaşlı, kadın, erkek, çocuk herkes için katkılarıyla ülkemizin kurtarılması bir destan şeklini almıştır çocuklar. Mustafa Kemal Atatürk, dünyada hiçbir milletin kadını ben Anadolu kadınından daha fazla çalıştım, milletimi kurtuluş ve zafere götürmekte Anadolu kadını kadar gayret gösterdim diyemez. Sözleriyle Anadolu kadınının kahramanlığını tüm dünyaya duyurmuştur çocuklar. Bakın milli mücadeleden birkaç tane isim verelim. Halide Edip Adıvar, Binbaşı Ayşe, Kılavuz Hatice, Asker Saime, Kara Fatma, Tayyar Rahmiye. Bakın burada saydıklarımızın haricinde saymadığımız nicesi var çocuklar. İsmi kadın kahramanlar yanında belgelerle adına rastlanamayan pek çok kadının yaptıkları fedakarlıklar üzerine yaşadığımız toprakların bizler için ne kadar kıymetli olduğunu anlatmaya yetecek birkaç tane sözcüktür bunlar çocuklar. Evet, çok güzel sözlerimiz var. Nedir bu sözlerimiz çocuklar? Atatürk'ün söylediği, geldikleri gibi giderler. Evet, geldikleri gibi gittiler. İkinci Dünya Savaşı, İkinci İnönü Savaşı'ndan sonra ise Atatürk, siz orada sadece düşmanı değil, Türk milletinin makus talihini de yendiniz diye ordumuzu şevklendirmiş ve başarılarını kutlamıştır. Atatürk artık Sakarya Savaşı'ndan sonra ise hattı müdafaa yoktur, satı müdafaa vardır. O satı bütün vatandır demiştir. Nedir bu söz çocuklar? Artık savaşın sınırı yoktur çocuklar demiş. Savaşın sınırı yok. Savaşın sınırı bütün Anadolu'dur çocuklar. Bütün Anadolu'yu müdafaa etmektir. Eğer diyor o Anadolu bütün vatanı müdafaa etmezseniz savaşı kazanamazsınız demiş Sakarya Savaşı'ndan galip geldikten sonra. Ordular ilk hedefiniz Akdeniz'dir demiş. Artık düşman denize dökülür çocuklar. Ordular ilk hedefiniz Akdeniz'dir. İleri. Büyük Taarruz'da Atatürk'ün söylediği sözü. Teşekkürler. Evet, bu kadar yeter çocuklar.